Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, güzel bir örgü modeliyle geldim. Bunun için orta kalınlıkta bir örgü yünü kullanacağım ve üç buçuk numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin yapımına geçmeden önce birkaç sıra lastik örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra haroşa ördüm. Siz isterseniz farklı lastik modeli de uygulayabilirsiniz. Modelimin yapımına geçmeden önce ilmek sayılarından bahsedeyim. Modelimizin ilmek sayıları on beş ve katlarından oluşmakta. on beş, otuz, kırk beş diye devam ediyor. Artı modelimizi tamamlamak için yedi ilmeğe ihtiyacımız var. iki tane de kenar ilmeği ilave ettim. Yani ben sizlere şimdi otuz dokuz ilmekle göstereceğim. İki model üzerinden göstereceğim modelimizi. Modelimizin yapımına başlamadan önce baştaki ilmeği örmeden alıyoruz ve ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz bir sıra. Arka yüzünden de bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Modelimize başlamadan önce modelimizin belli olması için. Şimdi arka yüzündeyiz. Yüzünden de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimizin ön yüzünde ve birinci sıradayım. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Üçüncü düz ilmeğimizi şişimizden çıkarıyoruz ve bu iki tane ilmeğimizi takıp ilmeğimizi başa alıyoruz ve bu üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Beşinci ilmeğimizi örmeden iki ilmeğimizi arkasından alıp bu beşinci ilmeğimizi son sıraya alıyoruz ve bu iki ilmeğimizi şişimize takıp üç ilmek düz örüyoruz. beş ilmek ters örüyoruz.
Altıncı ilmeğimizi iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir ilmek artırma yapıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Buraya kadar on beş ilmeğimizi kullandık. Yani bir model. Şimdi ikinci modelin kurumuna başlıyorum. Üçüncü ilmeğimizi şişimizden çıkarıyoruz, iki ilmeğimizi takıyoruz. Üçüncü ilmeğimizi başa alıp örüyoruz düz olarak. Bu ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Beşinci ilmeğimizi örmeden son iki ilmeğimizi şişimize alıyoruz. Beşinci ilmeğimizi sonu, son alıp şişimize takıp son iki ilmeğimizi de geçiriyoruz şişimize ve üç ilmek düz olarak örüyoruz. Beş ilmek ters örüyoruz. Altıncı ilmeğimizi iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Bir ilmek daha ters örüyoruz. İki modelimizi tamamladık ve artı yedi ilmeğimiz vardı. Bu da modelimizi tamamlamak için aynı şekilde üçüncü ilmeğimizi başa alıyoruz. üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi düz örüyoruz. Beşinci ilmeğimizi son son alıp şişimize takıyoruz ve iki ilmeğimizi daha takıyoruz şişimize. Bu üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve bu yedi tane düz olan ilmeğimizi bu sırada hiçbir işlem uygulamadan düz olarak örüyoruz. Şimdi beş tane ilmeğimiz vardı haroşa. Bunun dört tanesini örüyoruz. iki, üç, dört. beşinci ilmeğimizi iki ilmek düz, ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Bu artırmış olduğumuz ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Burada bir ilmeğimiz vardı ters haroşa. Onu da ters olarak örüyoruz. Bu yedi ilmeğimizi düz olarak örüyoruz.
beş ilmeğimiz vardı haroşa. Onu şimdi dört ilmeğini örüyoruz. Ters olarak. İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Bu artırdığımız ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Burada bir tersimiz vardı. Onu da ters olarak örüyoruz. yedi ilmek düz olarak örüyoruz. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu modelimizin bir güzelliği var. Arka yüzünde hiçbir şey, hiçbir işlem uygulamıyoruz. Sadece hepsini ters örüyoruz her zaman. Beşinci sıra ve ön yüzündeyiz. Şimdi burada yedi tane düz ilmeğimiz vardı. Modelimizi ilk başladığımız gibi aynı şekilde öreceğiz. Ee, bu bu şekilde bir sıra düz olarak örüyoruz. Bir sırada modelimize ile bu şekil ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Bir de takabilsem. üç ilmek düz örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Beşinci ilmeğimizi örmeden iki ilmeğimizi şişimize alıyoruz. Beşinci ilmeğimizi sona takıp iki ilmeğimizi şişimize takıp üç ilmek düz olarak örüyoruz. üç ilmek ters örüyoruz. iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir ilmek artırma yapıyoruz ve bu artırmış olduğumuz ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Modelimiz yani bu şekilde iki ayrı modelden oluşuyor. Şimdi tekrar yeni modelimize başlıyoruz. Üçüncü ilmeğimizi şişimize alıyoruz. İki ilmeğimizi diğer şişimize takıyoruz. Bu şekil üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Beşinci ilmeğimizi örmeden iki ilmeğimizi şişimize alıyoruz. Diğer şişimizi alıp üçünü de düz olarak örüyoruz.
üç ilmek haroşa örüyoruz. Ters örüyoruz yani haroşamızı. iki ilmek ters olarak eksiltiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. Bu artırmış olduğumuz ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Diğer iki ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Aynı şekilde yedi ilmeğimizi aynı şekilde örüyoruz. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. yedinci sıra ön yüzündeyiz. Tekrar baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. yedi ilmek düz örüyoruz. Bu ilmek değiştirme işlemini bir ön yüzde yapıyoruz, bir ön yüzde yapmadan devam ediyoruz. iki ilmek ters örüyoruz. iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Bu artırdığımız ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. üç ilmek ters örüyoruz. Buraya kadar bir model. yedi ilmek düz örüyoruz. iki ilmek ters örüyoruz. iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve dört ilmek ters örüyoruz. yedi ilmek düz örüyoruz. Modelimiz belli olmaya başladı arkadaşlar. Arka sırasında bütün ön ilmeklerimizi ters olarak örüp geliyoruz. dokuzuncu sıra ve ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve aynı şekilde ilmeklerimizin yerini tekrar değiştireceğiz. Üçüncü ilmeğimizi şişimize alıyoruz. İki ilmeğimizi diğer şişimize geçiriyoruz ve bu ilmeğimizi takıp üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz.
Dördüncü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Beşinci ilmeğimizi örmeden iki ilmeğimizi diğer şişimize alıp ilmeğimizi diğer şişimize alıp üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve beş ilmek ters örüyoruz. Yani haroşa terslerimiz bu tarafta eksiliyor, bu tarafta çoğalıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir ilmek ters örüyoruz. İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve beş ilmek ters örüyoruz. Ve arka yüzünde ve arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp geliyoruz. Arkadaşlar on birinci sırada ve ön yüzündeyiz. Modelimizin son sırası. Bir de arkasından öreceğiz. Modelimiz on iki sıradan oluşmakta. Şimdi yedi ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve altı ilmek ters olarak örüyoruz. yedi ilmek düz örüyoruz.
İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve altı ilmek ters örüyoruz. Ve yedi ilmek düz örüyoruz. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp gelelim. Yeni modelimizin ilk sırasını birlikte başlayalım. Anlamadığınız bir yer olursa da videomuzu baştan izleyebilirsiniz. Üçüncü ilmeğimizi şişimize alıyoruz. İki ilmeğimizi çıkarıyoruz. Diğer şişimizi alıyoruz. Ve ilmeğimizi şişimize geçip üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Beşinci ilmeğimizi örmeden iki ilmeğimizi diğer şişimize alıp beşinci ilmeğimizi de diğer şişimize alıp üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Beş ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek, iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve bir ilmek ters örüyoruz. beş ilmek ters örüyoruz. Altıncı ilmeğimizi iki ilmeği ters olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve bir ilmek ters örüyoruz. İlk sırada yaptığımız gibi. Yakalayamadım ilmeğimi.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Eğer anlamadığınız bir yer olursa daha önce de söylediğim gibi videomun baştan izleyerek takıldığınız yere bakabilirsiniz. Arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bu modelimde de ben e, ters düz lastik uyguladım. Modelimiz gördüğünüz gibi yelek, hırka modeline gayet uyumlu. Anne yeleği olarak da örebilirsiniz. Eğer çeyiz için örmek istiyorsanız angora iple örebilirsiniz. Gayet şık olacağına eminim. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.